Reşat Nuri Güntekin'in Acımak romanı, bireylerin iç dünyasına ve aile ilişkilerindeki yanlış anlamaların yol açtığı yıkımlara odaklanan güçlü bir eserdir. Romanın merkezinde, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Anadolu'da öğretmenlik yapan Zehra vardır. Zehra, görevine tutkuyla bağlı, disiplinli, çalışkan ve ilk bakışta herkesin saygı duyduğu bir öğretmen olarak tanıtılır. Onun meslek hayatındaki titizliği çevresinde örnek gösterilmesine neden olur. Ancak Zehra, öğrencileri tarafından sevilen bir öğretmen değildir. Çünkü o, eğitimde sevgiye değil disipline inanır. Öğrencilerine şefkat göstermektense onları korkuyla terbiye etmeye çalışır. Meslektaşları bile onu biraz soğuk, biraz sert bulur. Bu sertliğin kaynağı yalnızca mesleki tavır değildir. Onun bütün kişiliğini belirleyen bir geçmiş vardır. Zehra'nın kişiliğinin kökeninde babasına karşı duyduğu derin nefret yatar. Zehra çocukluğundan itibaren babasına karşı olumsuz duygularla büyümüştür. Onun gözünde babası Mürşit Efendi, keyfine düşkün, ailesine değer vermeyen sorumsuz bir adamdır. Annesi de bu düşünceyi pekiştirir. Kocasına sevgi göstermeyen, sürekli ondan şikayet eden bir kadındır. Küçük yaşta annesinden dinledikleriyle Zehra'nın zihninde babasına karşı keskin bir nefret oluşur. Annesi ölünce bu nefret daha da katılaşır ve Zehra babasından tamamen uzaklaşır. Yıllarca onu görmek istemez, babasının varlığını inkar etmeye çalışır. Böylece hayatının en temel duygularından biri nefret olur. Zamanla bu nefret Zehra'nın bütün ilişkilerine yansır. Kimseye duygularını belli etmeyen, şefkat göstermeyen katı bir kişilik gelişir. Romanın dönüm noktası Zehra'nın eline babasına ait bir günlük geçmesiyle başlar. Babasının ölümünden sonra kalan eşyaları arasında bulduğu bu günlük, Zehra'nın hayatını altüst edecek bir gerçeği ortaya çıkarır. Zehra, başta günlüğü okumak istemez. Çünkü babası hakkında zaten kesin hükümleri vardır. Onun bencil ve sorumsuz biri olduğuna inanır. Fakat merakına yenik düşer ve okumaya başlar. Okudukça karşılaştığı manzara, bugüne kadar bildiklerinin tam tersidir. Mürşit Efendi'nin günlüğü aslında onun iç dünyasının aynasıdır. Zehra bu satırlarda bambaşka bir babayla karşılaşır. Mürşit Efendi kötü niyetli, sorumsuz biri değildir. Aksine en büyük sıkıntısı sevilmemek, anlaşılmamaktır. Karısı tarafından küçümsenmiş, soğuk davranışlara maruz kalmış, evlilik hayatında hiç mutlu olamamıştır. Günlüğünde karısının sevgisizliğinden duyduğu derin acıyı anlatır. Zehra'nın annesi kocasını hor görmüş, ona değer vermemiştir. Bu durum Mürşit Efendi'yi içten içe tüketmiştir. Günlükte en dokunaklı olan kısımlar ise kızına dair yazdıklarıdır. Mürşit Efendi, kızı Zehra'yı çok sevmesine rağmen hiçbir zaman ona yakınlaşamamıştır. Çünkü küçük Zehra, annesinin etkisiyle babasına mesafeli olmuş, onu sevgiyle kucaklamamıştır.
Günlüğün satırlarında bir babanın kızına duyduğu özlemi, fakat bu özlemin karşılıksız kalışını okumak mümkündür. Mürşit Efendi, kızının sevgisini kazanamamanın acısını kaleme alır. Çaresizliğini, yalnızlığını ve hayal kırıklıklarını günlüğüne döker. Zehra, bu satırları okudukça derin bir sarsıntı yaşar. Yıllarca nefret ettiği babasının aslında yanlış anlaşılmış bir insan olduğunu görmek onun için büyük bir şoktur. Babasının kötü biri değil, sadece sevilmeye muhtaç, yalnız bir insan olduğunu fark eder. Zehra'nın gözünde nefret ettiği baba figürü yıkılır, yerine acı çeken, sevgi arayan bir adam çıkar. Bu noktadan sonra Zehra'nın hayatı tamamen değişir. Günlüğü okudukça Zehra kendi hayatını da sorgulamaya başlar. Öğretmenlikteki sert disiplininin, öğrencilerine şefkat gösterme işinin, insanlara duygusal olarak yaklaşamamasının kaynağının çocukluğunda yattığını anlar. Babasına duyduğu nefret bütün kişiliğini şekillendirmiştir. Oysa şimdi anladığı şey şudur. Aslında babasına hiç acımamıştır. Onun yalnızlığını, sevilmeyişini görmezden gelmiş, annesinin dolduruşuyla yargılamış, ömrü boyunca ona karşı acımasız kalmıştır. Bu farkındalık Zehra için çok geç gelen bir uyanıştır. İlk defa acımanın gerçek anlamını kavrar. Acımak, birini küçümsemek değil, onu anlamaya çalışmak. Yaşadıklarını gözetmek, hatalarını hangi şartlarda yaptığını fark etmektir. İnsanlara empatiyle yaklaşmanın önemini idrak eder. Fakat bu farkındalık onun yüreğinde derin bir pişmanlık bırakır. Çünkü babasına karşı gösterebileceği merhamet artık mümkün değildir. Babası ölmüştür. Ona sevgisini gösterme şansı geri gelmeyecektir. Romanın sonunda Zehra kendi hayatındaki eksiklikleri daha iyi anlar. Sert mizacı, sevgisizliği, öğrencilerine karşı şefkatsizliği aslında babasına duyduğu yanlış nefretin gölgesinde şekillenmiştir. Artık tüm bu davranışlarının temelinde bir hata olduğunu fark eder. Ancak bu farkındalık babasıyla arasındaki uçurumu kapatmaya yetmez. Zehra, babasına acımayı öğrendiğinde çok geç kalmıştır.